Batuhan.
Asasa.
Anneciğim ben çok yoruldum. Ben burada birazcık uzanabilir miyim?
Aja.
Sen de oyuncaklarınla oyna, tamam mı oğlum?
Anne on.
Tamam, ben birazcık uzanayım. Ama sen de akıllı dur, tamam mı?
Aja.
Yaramazlık yapma.
Aja yap. Diş papas.
Uyuyayım mı yani?
Uyun nani.
Tamam, ben uyuyayım ama sen yaramazlık yapma, tamam mı?
Aja yap.
Söz mü?
Yüz.
Tamam, yaramazlık yapma. Burada bisikletine bin, tamam mı oğlum?
Aja Fişek.
Ben uyuyorum şimdi, birazcık uyuyayım, gözümü kapatayım.
Oyun be. Yüz.
Hadi oğlum.
Hani oyun. Çocuğu oldu da. Anas uyuyor. Hı? Kamiş kamiş.
Batuhan? Batuhan nerede acaba? Çocuklar, Batuhan'ı gördünüz mü? Nereye gitti acaba? Benim onu bulmam. Batuhan! Neredesin oğlum? Eyvah! Bu kadar şeyi sen mi yedin annem? Çikolatalar, cipsler. Ah, hepsini bitirmişsin. Bu da mı boş? Bu da boş. Bu? Bu da boş. Hepsini nasıl yedin sen? Ne yaptın annem? Anneciğim, karnın mı ağrıyor?
Gaga. Ah.
Bu kadar çok şey yersen tabii ki karnın ağrır.
Gaga.
Dur bir dakika. Aşağı in bakayım, aşağı in. Çabuk gel anneciğim. Oo, bu kadar şeyi nasıl yedin sen? Karnın mı ağrıyor oğlum? Çok mu çikolata yedin oğlum? Bakın çocuklar, Batuhan çok çikolata yediği için karnı çok ağrıyor. Ben şimdi onu doktora götüreceğim. Bir daha bu kadar çok çikolata yeme, tamam mı oğlum? Anlaştık mı? Tamam. Hadi çocuklar, görüşürüz bir sonraki videoda. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.